Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley.
Herkese merhabalar, ben Özgür. Bugün sizlerle Egg Wars oynuyoruz. Egg Wars'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Bu arada takımım tek kişilik. Şuna gidelim de iki kişi olalım. Bugün Egg Wars oynuyorum arkadaşlar. Yanımda kimse yok. Arka plan yapmak istedim bugün arkadaşlar. Bu arada güzel bir haberim var aslında. Premium aldım. Evet, premium aldım. Çok güzel. Premium aldım. Bunun için çok emek verdim ama sonunda aldım arkadaşlar premium'u. Artık premium sahibiyim. Bayılırsın premium'a. Premium oldum artık. Artık oynayabilirim oyunumuzu. Evet, belirli bir yerde duruyorum. Git. Arkadaşlar premium tabii çok iyi oluyor benim için de. Bakın arkadaşlar, premium köy, premium köy, premium köy. Neyse arkadaşlar, ben neden MCSG'ye girmedim? Alışmışım bunu yok Craft, Omega Craft, Pika'ya falan. O yüzden girmiyorum. Bu arada kaçıyoruz şeyindeyiz, serverındayız. Hemen şuradan kendimize güzel bir şeyler yapalım. Şunlarla şunu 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 yapalım. Ardından yemek yapalım kendimize. Abur cubur yapalım. Çok güzel. Abur cuburumuzu da yaptık. Şuradan kılıç da yapalım. Değil mi? Kılıç bakalım. Bir aro, 3 aro, 7 aro, üçlü yapacağız şimdi arkadaşlar. Aslında 7 aroyu da yapardık. Neyse. Çok önemli bir şey değil. Benim dışımdan. Hemen şuraları kapatacağım arkadaşlar. Merhabalar. Bir üç kat yapacağım. Tamam. Şimdi en riskli yere gidiyorum arkadaşlar. Takımımla birlikte. Hadi bismillah. Uç. Uç. Git. Orada blok var. Ben nasıl koyuyorum hayvan? Ha, 45 adam koymuş. O da gerizekalı düştü. Biz yapacağız. Çare bir. Ben diyorum bu adam nasıl koyuyor? Hiç bilmek Fake olsaydı çıkardım oyundan ben abi ya. Fake derdiniz. Vur şuna vur. Şunun kızına vur. Vur! Lan vur lan ibnenin çocuğu ya. Neyse hemen şuradan bir şeyler yine yapalım. Lan! Var ya tek ben oynuyorum desem yalan olur falan. Abi iki kişi bir adamı düşüremedi ya, ayıp ya. Gerçekten ya. Seni ana olan beynine sokayım zaten. Herhalde oydu oradaki. Sen de evet, sen de, sen de, %100 sen de. Senin olan beynine sokayım. Herhalde yok zaten beynim, boşa yapmayayım. 4 tane yapabildik. Kendimize bir tane de kılıç yapalım arkadaşlar. Kılıç yepyeni bir. Üste çıkalım hemen. Orospu çocuğu. Seni sikerim. Lan tek yedi. Gitti. GG. Aa gitmedi. Gitmiş. Yanda gitmemiş gözüküyor. Fail. Evet, şöyle kapatalım gene de. Şunları giyelim. Artık savaşa gidelim. Ben Özgür. Bu savaşın galibiyim beyler. Selam. Neyse arkadaşlar. Neyse. Hemen kendimize blok blok yapalım. Blok blok blok. Blok blok neyse. Arkadaşlar abone ol. Aşağıda senle oynamak istiyorum diyenleri, yani Skype'den oynayalım, gel Skype'den oynayalım diyenlerle oynarım. Her zaman açığım arkadaşlar. O yüzden istediğiniz zaman beni benle oynayabilirsiniz. Sevmiyorum şunu ya. Gerçekten sevmiyorum ya. Kazanalım beyler. Vallahi billahi ya, daraldım ya. Arkadaşlar tabii bu İngiliz sunucusu biliyorum. Ama Türk'ten çok yani. İngiliz'den çok Türk var olanakla. O yüzden Türk yazıyorum mesajlarıma, dikkat ettiyseniz. Merhaba falan onlar ve gibi şeylere. Merhaba hoca, senden bir kaşık dedim ha. Senden şöyle bir de oradan kılıç yapıp alacağım. Bir de ne alalım, ne bok alalım. Ha, yemek alalım. Dur, yemek alacağım. Blok alalım. Blok, blok, blok 4 tane gelecek. Evet, blok 4 tane geldi.
Diamond nerede üretiliyor bilmiyorum. Ortada herhalde. Uçağı burada geçiyor mu? Yok. Haydi bismillah ya. Haydi bismillah. İmam power. Hadi İmam power. Bunu yapabilirim. Bu eli kazanabiliriz. Şimdi kendime blok yapıp Allah ne ver tutacağız. Hadi iki to. Şimdi kendimize bir tane daha blok yapacağız. Ve Allahu Ekber. Hadi bismillah. Arkadaşlar düzenlemesi yapalım arkadaşlar. Onu unutmayalım. Önemli tabii. Şöyle diyelim. Haydi bismillah. Haydi bismillah. Haydi haydi haydi. Uçtun mu lan sen hayvan? Hadi onların leşini çıkartalım. Ananı! Hay ben böyle işin. Neyse 9 tane diamond var. La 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 la. Öleceğim mi? Ölmeyeceğim. Ama çok kötü vuruyor ya. Yamuk yamuk gidiyorum. Ulan sen beni takip etmek buraya mı geldin hayvan? Ne? Ne çocuğu? Ne çocuğu? Ne çocuğu da değil. Ne çocuğu? Bir aro. Çok güzel. Altı. Dur lan kılıç yapacağız şurada. Ha gelin şimdi lan. Kim bana meydan okuyordu? Şunu 1'e, şunu 2'ye, yemeği 3'e, şunu da 4'e. Hadi ya bismillah. Arkadaşlar bence güzel bir video geçiyor. Siz de beğendiyseniz beğenme tuşuna ve benimle oynamak istiyorsanız yorum tuşuna, bir de şey oynamak istiyorsanız. Onun adı neydi lan? Neyse. Burası çocuğu bilek mi yapıyorsun? Komik mi? Hiç sarı rengi hala şeyimiz kırılmamış ama ben de kırılmış gözüküyor. Bilmiyorum, bot da çıkabilir. Herhalde kırılmadıysa da takımdan kurtardım yani açıkçası. Eyvah. Eyvah gibi bir şey yapayım ya. Koş koş hadi kendi herkes.
Kendi base'ime. Lan o bizden de değil. Irkını siktim. Irkına soktum çocuğu. Gizlice oraya kaçmaya çalışıyordun değil mi? Irkını siktim bu çocuğu. Yiyorsa gir. Bu eli kazanmak istemiyorum ya. O göz yok şu anda bende. Bu el GG yani arkadaşlar ya. Ben bu eli vermeyeceğim kolay kolay. Ben size diyeyim. Belki ya, ben kaybedebilirim ama bu eli ben size çok verdim. Çok veririm. Yani bırakmam ya bu eli. Şimdi ne alacağım ben? Alacaktım lan. Yemek, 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 yemek. Şimdi kendimize bir tane, bir tane. Arkadaşlar tam iki tane adam girdi bizim base'e. Falan neyse arkadaşlar. İki tane base adam girdi. İki kişi, birini öldürdüm. Diğeri öldürdü. Sikti belamı gerçekten de. O yüzden GG oldu arkadaşlar. Kaybettik. Bu eli verebilirmişim yani. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar ve like atmayı, like tuşuna basmayı unutmayınız. Şimdi bakın arkadaşlar, buradan nasıl aşağı atlayacağım. Kandırdım naklı yarim. İyi oyunlar, iyi eğlenceler. Abone olmayı unutmayın.